Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere arkadaşlar kaynaştırma kalemleri ile e, bizim kullandığımız ton atmada işe yarayan kaynaştırma kalemleri ile fırçalar arasındaki farkı göstermek istiyorum. Yani bu ikisini tonlama yaparken nasıl birbirinden ayırt ediyoruz? Kısaca bunu göstermek için bu videoyu çekiyoruz arkadaşlar. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Tüm detaylarıyla adım adım anlatıyor olacağım. Şöyle bendeki bazı olanları koyayım önünüze. Bakın ne kadar çok kullandığım. Çok kullanıyorum bunu. İlk yıllardan beri. Ya ben de daha çok da şu an hepsini çıkarmayayım. Gördüğünüz gibi bir sürü var arkadaşlar. Şöyle çok incesinden, işte daha kalınından şöyle gittikçe kalınlaşarak gidiyor ama bunların da kendi içinde markalarda farklılıkları var. Bunların arkadaşlar mesela bu çok aşırı sert bir stump kağıt. Yani preslenmiş kağıt, sıkıştırılmış kağıt arkadaşlar. Bunun nasıl yapıldığını da sizlere bundan sonraki bir videomda anlatıyor olacağım. Onu da izlemenizi tavsiye ederim. Yani illa para vermeniz gerekmiyor. Çok pahalı değil. Birçok markanın var. Uygun fiyatlı olanlar da var. on liraya, yirmi liraya, otuz liraya çok rahat bulabilirsiniz. Üstelik birden fazla satılıyor. Atıyorum ikili üçlü falan satılıyor. Ee, yani derece derece satılıyor. Yani şöyle düşünün. Şunun gibi. Mesela böyle satıldığını düşünün. Derece derece satılıyor arkadaşlar. Ee, ben çoğunu kullandığım için sürekli kullandığım ürünler bunlar. Mesela atıyorum şunu şöyle. Böyle küçük göz detayları için falan uçlarını bunların açabiliyorsunuz. Kullanabiliyorsunuz bu şekilde. Ee, ona göre de değişiklik gösteriyor. İşte bunu kretuar bıçağıyla açabilirsiniz. Kretuar bıçağını göstereyim tekrardan. Şöyle arkadaşlar. Böyle bir maket bıçağıyla falan kretuar bıçağıyla açabilirsiniz. Veya zımpara yardımıyla da açabilirsiniz. Zımparayla kenarlarını böyle döndüre döndüre açtığınız zaman, şu an yanımda yok ama onu da göstereceğim size. Ee, bunun yapılışını gösterirken onu da gösteririm. Ee, bunu böyle döndüre döndüre yaptığınız zaman küçük sıfır pürüzsüz bir şekilde tekrar kalem ucu haline dönüşerek kullanabiliyorsunuz. Açarken dikkatli açın. Buradan ayrıldığı zaman komple tamamen çıkar. O da bir işinize yaramaz arkadaşlar. Ben şimdi sizin için şöyle temiz <laughs> olan bir tanesini kullanacağım göstermek için. Şimdi tablomuza bir bakalım. Bu kaynaştırma kalemi diye de geçer bunlar. Ee, stamp kağıtlar.
Yani bunlar.
Staedtler marka kalemle F ve yedi B ile buralara tonlama atacağım sırayla.
Ee, sonra bununla yayacağım arkadaşlar. Tamam mı? Bununla bir açık bir koyu yapacağım. Aradaki farkı görmeniz için. Aynı şekilde bunu da yine F ve yedi B ile Staedtler marka ile atacağım. Sonra küçük fırça ile dağıtacağım. Nasıl küçük fırça ile büyük fırça arasındaki de farkı buradan göreceksiniz. En altta da Conte Paris'in Pierre Noir serisinin üç B'sini kullanacağım. Şuraya hafif tonlamalar atacağım. Açık ve koyu yine aynı şekilde buralar. Ee, onunla da nasıl etkiler verdiğini, bununla yaydığımız zaman nasıl olduğunu falan ufak bir e, göstereceğim arkadaşlar size. Şimdi hemen başlayalım. Şöyle göstereyim. Elimdeki Staedtler'in Mars Lumograph serisinin F kalemi. F profesyonel kalemlerde olur arkadaşlar. Şöyle biraz. Şimdi bastırmadan hafiften attım. Şimdi bu tarafa da birazcık daha e, yoğun atacağım ona oranla. Bu yoğunluğu dilediğiniz gibi değiştirebilirsiniz siz. Daha koyu, daha yoğun da atabilirsiniz. Aradaki farkı görmek için. Sadece biz bunlarla karıştırma yapmıyoruz. Tonların geçişlerini bu, şek- bu şekilde sağlamıyoruz. Ee, işte kulak temizleme çubuğundan, gazete kağıdından, e, kağıt peçeteden vesaire farklıları da var. Onları da gösteriyor ol- olacağım zamanla. Şimdi aynı şekilde bu tarafa atıyorum. Birebir aynı tonu yakalayın ki aradaki değeri siz de bu şekilde görebilin arkadaşlar. Daha fazla bir sürü marka kalem var. Hepsiyle çok daha farklı etkiler verir ama ben şu an hani iki tanesini, üç tanesini en azından göstereyim istedim sizlere. Yayacağım için çok da önemli değil dışına taşmalar. Evet, F kalemi attık arkadaşlar. Şimdi geldik şöyle yedi B'yi göstereyim. Aynı markanın yedi B'sini atıyorum. Hepsini bir önce bir atayım, bir görün. Daha sonra bakalım. Leke şeklinde atıyorum özellikle. Çünkü tonlama yapacağımız için lekesel olur genelde tonlamalar zaten. Bunu çok az daha bastırıyorum. Elimdeki kağıt dokulu bir kağıt arkadaşlar. Yani her kağıtta etkisi farklı olur. A dört kağıdında çok farklı olur. E, dikkat ederseniz biz çalışmalarımızı yaparken falan A dört kağıdına yani yapmıyoruz. E, sebebi de daha iyi sonuç alabilmek için. Çünkü markalar çok fazla çeşit kalem ve kağıt üretmiş. Her ürüne göre sulu boya için, işte marker için, ayrı kağıtlar var. Sulu boya için ayrı kağıtlar var. Mesela mürekkep, bu Inktober dedikleri için ayrı kağıtlar var vesaire. Her biri için ayrı kağıtlar var. Bunu özellikle biraz büyük yaptım ki büyük bir fırçayla yapacağım için belki görüntüde problem olur diye. Yani kağıt seçiminizin, seçiminize lütfen siz de dikkat edin. Bunları yaparken siz de kağıtlarda deneyin ki aradaki farkı görebilirsiniz. Ben şu an tek bir tanesinde yapıyorum. Ona lütfen dikkate alın. Şöyle hepsini mümkün olduğunca aynı derece atıyoruz. Şimdi geldik Conte Paris'in, arkadaşlar şöyle göstereyim. Pierre Noir üç B'si mükemmel bir siyah kalemdir. Buraya bir çerçeve yapma ihtiyacı hissetmedim. Yapmak istiyorsanız siz yapabilirsiniz. Şimdi birazcık daha şöyle bastıralım bunu. Aynı şekilde. Evet arkadaşlar, şimdi fırçalarımıza bir göz atalım. Fırça olarak ne kullanıyorum ben genel olarak? Onları ufaktan göstereyim. Daha fazlası var ama şu an hani çok böyle kalabalık etsin istemiyorum. Size önemli olanlardan göstermek istiyorum. Fazlalıkları da şöyle göstereyim. Hiçbir kullanılmamış sıfır ürünler. Şimdi arkadaşlar, benim sıklıkla kullandıklarım, özellikle şu videolarda gördüğünüz, işte şu var bir tane, şunlar var. Yani bunları çok sık kullanıyorum. En çok kullandıklarım bunlar. Onlar, o yüzden bunları göstereceğim. Bu L'Oreal Paris'in arkadaşlar bir eyeliner, e, eyeliner veya dudak kalemi falan da olabilir ama yanlış hatırlamıyorsam eyeliner olması gerekiyor. Bu böyle en dip küçük küçük yerler falan varsa bununla atmayı tercih ediyorum. Bu genelde sık kullandığım bir, e, çok sık, en çok bunu kullanıyorum sanırım. Arkadaşlar bu da N Y X'in olması gerekiyor. yetmiş yazıyor sonunda falan. Yani bulabilirseniz şöyle ucunu görebiliyor musunuz bilmiyorum. Küçük ve çok sık arkadaşlar. Mini minnacık ve çok sık. Çok fazla işe yarıyor o yüzden. Aynı şekilde bakın uçlarının ne kadar yoğun olduğuna, yani kullandığım fırçalarının. Şöyle yuvarlak yaptığım zaman ucunun kesikliğine lütfen dikkat edin. Hepsi bu bahsettiğim şeyler çok önemli çünkü çalışmayı yaparken çok fark ediyor gibi. Bu da mesela en büyük alanda kullandığım. Bu da Nastika denilen bir markanın. Bunlar hep bayanların kullandığı, yani bizlerin kullandığı işte böyle makyaj fırçalarından arkadaşlar. Farklı bir fırça değil.
Ee, bu resim fırçam Pepeo'nun bir fırçasıymış. Özel bir şeyi var. Ee, sanırım samur kılından olması gerekiyor bu. Yani bunu da böyle büyük alanlar için kullanabileceğiniz bir e, fırça. Ama ben şu an size en sık kullandığımı küçük fırça olarak bunu kullanacağım. En büyük olarak da genelde bunu kullanıyorum. Bunu kullanacağım size göstermek için. Şimdi hemen başlayalım. Evet, stamp kağıdımızı elimize aldık. Kağıt preslenmiş kalemimizi. Önce onunla yayıyorum arkadaşlar. Lütfen yaymasına iyi bakın, iyi seyredin, izleyin. Ee, çok önemli nasıl yaydığı, ne kadar yaydığı. Gördüğünüz gibi üst üste üst üste yuvarlayarak geçiyorum ve e, dikeyde tutmuyorum bunu. Bu çok önemli. Yani böyle tutmuyorum arkadaşlar. Bunu kullanma şekliniz var. Onu da gösteriyorum bu videoda. Bu böyle dikey tutulan bir şey değil. Yatayda kullanmanız gerekiyor tamamen yayabilmek için. Ve bu böyle iz bırakır. Yani işte şöyle şöyle mesela şu aradaki izlerin falan olmaması lazım. Bunların hepsini güzelce yuvarlayarak elinizi sakince gerekli olduğu yerlerde bastırarak e, devam etmeniz gerekiyor. Evet, bir koyu olan yer. Gördünüz mü aradaki farkı? Gayet güzel yayıyor. Tonlamalarda kullanıyoruz. Ben genelde böyle göz vesaire yapacağım zaman kullanmayı tercih ediyorum ama bilginiz olsun. Şimdi mesela bir büyüğüne geldik. Bir büyük kalemi yedi B'yi tek başına attığım için aralarda gördüğünüz gibi pütürlükler bıraktı. Normalde üst üste bunun işte F'sini, B'sini, iki B'sini, üç B'sini, beş B'sini sonra yedi B'sini atsaydım böyle bir pütür pütür bırakmazdı, dokulu bir kağıt olduğu için. Bıraktı şu an. Şimdi geçtik bir büyüğüne, daha koyu bastırdığıma geçtim. Böyle böyle deneyeceksiniz siz de. Denedikçe, sürekli çalıştıkça bunların hepsine aşina olacaksınız. Bazen fark etmeden öğreniyorsunuz. Bazen de işte bu tür eğitim videolarıyla çok rahat öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi dörtlüyü tonladık. Şunu en son göstermek istiyorum arkadaşlar. Onun farklı bir özelliği var çünkü. Bakın bunun yayması falan çok farklı. Görebiliyor musunuz nasıl yaydığını? Ee, daha farklı yayıyor kesinlikle. Stamp kağıtla asla aynı değil. Bir ton koyusunu attığıma geçtim. Ya mesela şöyle düşünün. Biz işte bir ten yapıyoruz, yüz yapıyoruz. Bakın mesela ilk kullanmamız gereken ton. Tüm yüze uygulamamız gereken. Sonra işte sonra bu. Ara ara mesela bunları kullanmamız gerekiyor bu tarafı gibi. Bakın e, pürüzsüz yayması gerekiyor. Pürüz asla olmaması gerekiyor. Yüz için özellikle portrede. Şimdi geldim yedi B'yi fırçayla yayıyorum.
Bunu işte dediğim gibi farklı malzemelerle de yayıyoruz. Onlarla da yaymayı göstereceğim. Şu an sadece bu video ikisi için geçerli. Yani fırça ve e, şeyi gösteriyorum size. Kaynaştırma kalemini. Şöyle göstereyim. Şimdi büyük fırçaya geçtik. Büyük fırça nasıl yayıyormuş bakalım. Bu daha geniş alanlarda daha güzel bir yayma sağlar. Evet, ikincisine geçtim. Hepsinin işlevi farklı arkadaşlar. Mesela yüzde bu elmacık kemiğinin oraları falan atarken kesinlikle bu küçük fırçaları kullanamazsınız. Bunlar böyle ufak küçük detaylar için kullanılması gereken şeyler. Onun haricinde uygun değil. Evet, buna da baktık. Gördüğünüz gibi. Aslında hepsi bir şekilde yayıyor ama çok böyle minik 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 çok öf, ince ayrıntıları var arkadaşlar. Ee, siz de onlara lütfen dikkat edin derim. Çünkü gerçekten önemli. Şimdi geldim Conte Paris'i yaymaya. Conte Paris'in hemen zaten en hafif halinin yayılmasını şöyle bakabilirsiniz. En hafif halinin yayılma tonu. Gördüğünüz gibi ne kadar fark ediyor. Şimdi en koyusuna bakıyorum. Bunu yine stamp kağıtla, yani kağıt preslenmiş kalem ile yayarak deniyorum arkadaşlar. Şu şekilde. Gördüğünüz gibi ne kadar koyu yaydığını çok rahat görebilirsiniz. Şimdi fırçayla yayalım aynı kalemi. Yani özellikle farklı bir kalem göstermek istedim ki nasıl e, yaydığını sizler de görebilin diye. Bakın bu onun gibi dağıtmadı. Gördünüz mü? Çünkü bu kalem e, bu fırça için, yani bu kalemle dağıtmak, dağıtma tekniği bu fırça için uygun değil. Stamp kağıtla dağıtmanız gerekiyor. En iyi dağılmayı mesela e, stamp kağıtlarda bulabilirsiniz. Bu fırçayla yapamazsınız. Dediğim gibi işte o yüzden özellikle gösteriyorum ki kağıttan kağıda değişiyor, kalemden kaleme değişiyor. E, işte kullandığınız uygulamadan uygulamaya değişiyor. Bunların hepsini bizim gibi böyle test etmeniz, denemeniz, yaşamanız şart. Çok kolay, böyle ufak ufak ayrıntılar var arkadaşlar, gördüğünüz gibi zaten. Yani çok rahat yapabileceğiniz şeyler bunlar. Bakın. Daha koyu olanı bu da rahatlıkla yaydı. Ama ilkini kesinlikle aynı derecede yaymadı. Şimdi bir büyük fırçaya bakalım. Buna ne derece yayacak? Bu gördüğünüz gibi daha vahim yayıyor buna göre. Çünkü daha geniş alan için. E, bu, bu kalemin üstünde hafif bir toz kalıyor. O tozu yayıyor sadece. Gördüğünüz gibi haricinde yayma yok. Şimdi büyük olana bakalım. Büyük alan için olana.
Evet, büyük alan için olan da fena yaymıyor gördüğünüz gibi. Gayet güzel yaydı büyük alanda. Çünkü daha koyu bastırdığımı daha iyi yaydı.